Dur Aren. O neydi?
Ben istiyorum.
Açıyorum anneciğim ama hangi videoyu açalım bilmiyorum ki. Hangisini istiyorsun?
Yemekli olan.
Yemekli olan hangisi? Şu mu? Asel'le olan mı?
Evet.
Tamam açalım hadi onu açalım. Hadi akıllı akıllı izle. Nereye bakıyorsun sen bakayım? He?
Sanki canımda bir şey.
Ne göreceksin aşkım camda? Yo hiçbir şey yok. Ne göreceksin camda? Balkonda hiçbir şey yok. Ne yapıyorsun Aren'cim? Akıllı akıllı otur demiştim sana. Gel bakayım buraya. Orada hiçbir şey yok aşkım, tamam mı? Akıllı akıllı izletelim. Efendim?
Anneciğim sanki bir şey.
Yok baktık hiçbir şey yok Aren. Hani nerede? Ah! Dur Aren. O neydi? Aren. Aren. O ne bir şey bakıyor bize Aren. Aren. Aren gel buraya. Aren çabuk gel. Aa, camı vurdu Aren. Aren gel. Koş. Mutfağa bakalım. Ay dur yavaş, dikkatli olmalıyız. Dikkatli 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 bakalım. Şuradan bakalım. Aa, Aren. Dur yavaş. Ay kapıyı açacak şimdi. Kapıyı açacak. Dur. Şuradan bakalım aralayalım. Sen kimsin?
Oh my God!
Ay geliyor bize geliyor bize geliyor. Dur bize geliyor. Kimsin sen? Çıkar şunu. Çıkar şunu. Kimsin sen? Çıkar çıkar. Çıkar çıkar. Dur. Ay. Aa, Hayri. Bize şaka mı yaptın? İnanmıyorum sana. Hayri bizi kandırmış Aren. Bize şaka mı yaptın?
Sizi kandırdım. Evet.
İnanmıyorum.
Nasıl kandırdım?
Aren sen korkmadın mı? Sen gülüyorsun orada. Ama sen bizi korkuttun.
Kandırdım. Evet, kandırdım. <laughs>
Aren sen niye gülüyorsun? Sen biliyor muydun Aren? Biliyor muydun yoksa? Sen de mi beni kandırdın? Gel bakayım buraya. Yaramaz. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel buraya. Ay bir yerden de leş gibi bir koku geliyor. Kimden geliyor? Nereden geliyor? Ay balık mı? Balık mı aldın?
Yes.
Ben de o koku ne diyorum?
Şunlara bak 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 bak.
Bakayım canlı gibi. Ay ne balığı bu? Mezgit.
Mezgit. Şu da uskumru.
Diğeri ne? Uskumru. Ay çok kötü kokuyor ama ya.
Mezgit.
Üf. Ay.
Anne balık yerken bunu isteyeceğim.
Evet bunu da yiyeceğiz Aren.
Hayır.
Yiyeceğiz. Ne o? Birazdan seni de yiyeceğiz. Ne? Yemek için almadın mı?
Yemeyeceğim.
Ne için aldın o zaman?
Beslenme.
Balık yemek için alınmaz mı?
Bu besleniyor.
Aren ama benim canım çeker. <laughs> Ya Aren ama ya.
Bu yeni.
Ya Aren ama ya. Yemeyelim. <laughs> Ne yapıyorsun? Çok mu tatlı Aren? Ha?
Evet.
Bakayım sevimli mi? Evet sevimliymiş, yemeyelim o zaman. Süleyman sen de artık onu bitir, kokuya dayanamayacağım, tamam mı? Geçiyorum içeriye.
Tamam.
Dışarıda hava çok soğuktu. Bir apartmana gireyim dedim. Bir baktım apartman bizim apartman değil mi ya? Bizim Aren'in apartmanı. Baldan Aren'in. Bir de anahtar yaptırdım kendime, içeri hemen giriveriyorum. Aren'in sesi geliyor. Gideyim şunlara doğru. Biraz eğlenme zamanı. Hadi gelin eğlenelim. Dur bakayım ne yapıyor bunlar? Balık mı o? Ay balığı da çok severim. Çiğ çiğ alıp da yesem şunu nasıl canım çekti. Ay gördüler beni. Şu balıklardan birkaç tane versene bana. Hadi ya birkaç tane ver, ne olacak? Ya bırak ya, şunu hepsini yiyeceğim. Ay çok canım çekti, ver şunları, mis gibi kokuyorlar.
Çek oğlum çek.
Ver şunları ver. Ay bir tane küçük gel. Sen ne yapıyorsun sen bakayım sen? Balıkların hepsini ben yiyeceğim, hepsini hepsini.
Ne oldu buna ya? Ha, karton ket mi? Aren şu toy box'unu aç bakalım bir hadi. Ne çıkacak içinden? Aren çıkar onu oradan. Hadi ama ya. Çıkar şunu. Al Almina içinden al. Al. Al gel buraya gel. Gel Aren ya, aç şu toy box'u. Merak ediyoruz içinden ne çıkacak diye. Aren hadi. Çocuklar buraya gelin. Kedi maması var burada ama içi boş kalmış. Mama alıp koymak lazım. Evet boş kalmış. Peki kediler nerede? Ay orada yazık. Şuna bakın ya. Ay korktu mu yoksa? Neredesin sen? Burada mısın? Gördüm seni. Ağacın arkasına saklanmışsın. Ay nereye gidiyorsun kedicik? Pist, pist, gel gel sana mama verelim gel. Gel. Ne oldu? Ne oldu buna ya? Karton ketmiş bu. Aren, karton ket bizi takip etmiş. Buradaymış. Çocuklar gelin gelin şöyle gelin. Gelin gelin. Çabuk gelin. Aren gelin. Kaçın hemen. Karton ketmiş o, nasıl anlamadık ya, masum masum duruyordu. Bir yere saklanmamız lazım çocuklar. Ama buralara nasıl saklanacağız ya, apartmanın içine girdiyse? Apartmanın içine girdiyse ne yapacağız? Gelin gelin çıkalım buradan. Çocuk saklan, sen oraya saklan. Dur Aren, Aren sen şu ağacın arkasına gir. Sen de onun arkasına gir anneciğim. Aren çabuk şuraya gir. Çabuk bak seni görecek, sen yakalanacaksın Aren. Otur hemen, sakla kafanı. Kafanı sakla. Sakla kafanı. Otur. Siz oturun, ben gidip bakacağım, tamam mı? Kafanı sakla Almina. Aren sen de kafası. Aren sen nereye gidiyorsun? Hah, onun arkasına saklan anneciğim. Kafanı göm iyice. Tamam iyice göm. Almina yüzünü kapat Almina. Ben gidip bakıyorum. Bekleyin burada. Sakın kıpırdamayın. Ay inşallah burada değildir ama çok korkuyorum ben. İşte burada.
Çocuklar kaçın kaçın buradan kaçın. Burada burada. Aren gel. Koşun. Çabuk kaçın buradan. Şuna bakın, kardan adamım çok güzel oldu. Ama bir şey diyeceğim. Burnu böyle birazcık yamuk oldu. Çünkü karımız tutmuyor. Aren'e göstermeliyim. Aren neredesin? Kaydıran tepesine mi çıktın? Aren iner misin? Oralar buzlu. Aren aşağı in. Aren'in ellerine bakın arkadaşlar. Kardan buz tutmuş. Aren ellerini bize bir gösterir misin? <laughs> Buz tutmuş resmen. Çabuk aşağı in Aren. Donar ellerini, hemen aşağı in, temizleyelim. Çabuk. Gel sana kardan adamımı göstereceğim sana. Çok güzel kardan adam yaptım. Gördün mü? Birazcık küçük ama güzel yine de. Gel hadi. Hadi Aren. Oradan mı geliyorsun? Nereden gelecek bakalım Aren? Hadi gel bakalım. Ay çok dikkat et. Çok sıkı tutun Aren. Kayabilir oralar. Aren çok dikkatli in, tamam mı? Keşke oraya çıkmasaydım. Çok buzlu çünkü. Bakalım Aren oradan inebilecek mi? Aren. İnemedin mi? Gel buraya hadi. Anneciğim bas ayağını, evet. Ayağını bas. Heh, oluyor. Evet. Şimdi yere bas. Şimdi şu mavi kaydıraktan kayarak in. Hadi gel. Gel bakalım. Sabırsızlanıyorum Aren, kardan adamımızı göstermek için. Çabuk gel lütfen. Tamam gel, yanına gitmeni istiyorum. Çabuk ol biraz.
Maskemi düşürdüm.
Evet, maske bile takacağız ona, gel hadi. Gel gel gel. Hadi kay. Hop. Deneyelim ama bir Aren. Olmaz mı? Böyle. Hop. <laughs> Bakalım bir nasıl oldu. Ay bir resmini çekmek istiyorum. Çok tatlı oldu. Beraber de çek. Aren bozdun ama. Bununla çok güzel oyunlar oynayacağız. Gel bakalım. Ay sen kimsin? Cadı teyze ne yapıyorsun? Cadı teyze. Cadı teyze ne yapıyorsun? Cadı teyze. Sen nereden çıktın? Ne yapıyorsun? Niye yıktın? Sen görürsün. Al. Aren yakala şunu Aren. Yakala. Aren cadı teyze yakala, kaçıyor. Aren çabuk yakala, hapse atacağız. Çabuk. Aren çabuk. Ay koşamıyorum. Gel buraya gel. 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 Şuradaki hapsi görüyor musun? Çabuk oraya giriyorsun. Çabuk çabuk çabuk. Aren götür cadı teyzeyi. Aren hadi götür. Kaçacak, biraz çabuk ol. Artık burada kalacaksın. Kardan adamımızı yıktığın için bir daha böyle yaramazlıklar yapma, tamam mı? Cezalısın. Aren hapse attık, gördün mü? Çek Aren şu buzlu ellerini. <laughs> Çok buzlusun.